Fransız matematikçi Laurent Schwartz, lisedeyken matematik problemlerini çözmek için yeterince zeki olmadığı konusunda endişe duymaya başladı. Belki sen de aynı hissi bilirsin. Matematik sınavına girmek üzeresin ve kalbinin daha hızlı attığını hissediyorsun. Ve avuç içlerinin terlemeye başlıyor. Midende kelebekler uçuşuyor ve konsantre olamıyorsun. Bu hadiseye matematik kaygısı deniyor ve eğer senin de başına geliyorsa yalnız değilsin. Araştırmacılar nüfusun yüzde yirmisinin bu sorundan muzdarip olduğunu düşünüyor. Bazı psikologlar ise teşhis edilebilir bir durum olduğunu göz önüne alıyor. Ama matematiksel kaygıya sahip olman illa da matematikte kötüsün demek değil. Yani uzaktan yakından. Laurent Schwartz matematik dalında en değerli ödül alan Fields madalyasını kazandı. İnsanlar matematikte kötü oldukları için matematikten korktuklarını düşünebilir. Ama genelde bu tam tersidir. Endişelerinden dolayı matematik